Zihni ve düşünceleri dinlendirme yöntemleri var. Nefes egzersizleriyle yapılıyor bu. Dilerseniz hep beraber yapalım. Ayakta bulunan sizler de katılırsanız sevinirim. Şimdi derin bir nefes alıyoruz. Derin. Derin aldık aldık tuttuk. Şimdi yavaş yavaş bir balonu üfler gibi diye veriyoruz. Diyaliz hastaları fiziksel anlamda, psikolojik anlamda almıyorlar. Duygu durum yönetimi önemli. Zihinsel sağlık her şeyden önemli. Biz dedik ki diyaliz hastalarına da bunları yapabilir miyiz? Sonra ben bir program hazırladım. Bugün ilkini gerçekleştirdik. Çünkü diyaliz hastaları haftanın 3 günü en az diyaliz makinelerine bağlanarak yaşıyorlar. Ve onların bu fiziksel iyileşmenin yanında zihinsel de kendilerini hazırlayıp hayat motivasyonunu artırabilmeleri için duygu durum yönetimi şart. O hayatı daha kaliteli yaşamasına sebebiyet veriyor.
Sağlıkta kalite sistemi denilen SKS mevzuatına göre Türkiye'nin hizmet kalitesi açısından bir numaralı diyaliz merkezi. Onun için bu ilk defa yaptığımız uygulamayı burada yapalım dedik. Onun için Eylem Hanım burada. Onun için ben buradayım.